Herkese merhabalar. Olay Bu İşte nokta com sitesindeki N on bir kar hesaplama aracını sizlere detaylı bir şekilde adım adım anlatacağım. Şimdi anlatıma hemen örnek senaryo üzerinden başlayalım. Örneğin bir ürünün alış fiyatını seksen T L olarak girelim. E, bu seksen T L'yi K D V dahil bir şekilde, e, yazacaksanız K D V dahil kutucuğunu işaretleyebilirsiniz. Ben bu örnek senaryoda K D V hariç olarak seksen T L'yi yazıyorum. O yüzden buradaki kutucuğu işaretlemeden devam ediyorum. N on birde satış fiyatını yazarken K D V dahil bir şekilde satış fiyatı yazmanız gerekmektedir. O yüzden buradaki K D V dahil kutucuğu da varsayılan olarak seçili gelmektedir. Satış fiyatını örnek olarak üç yüz T L yazıyorum. Ee, bu ürünün, e, K D V oranını da, e, bu senaryoda yüzde yirmi olarak ilerleyeceğim. Yine sizin satmış olduğunuz ürünün K D V'si farklı ise buradan ilgili kutucukları seçerek ilerleyebilirsiniz. Şimdilik yüzde yirmi olarak, e, devam ediyorum. E, kargo ücreti kısmında, e, N on birde şöyle bir, e, detay var. E, iki tane ayrı kargo şablonu bulunmakta. Bir mağaza öder kargo şablonu, diğeri de, e, şartlı ödeme kargo şablonu bulunmaktadır. Mağaza öder şablonu tanımlarsanız tüm ürünlerinizi, e, müşteriler ücretsiz kargo olarak, e, görmekte tüm ürünleri. Eğer şartlı ödeme kargo şablonu tanımlarsanız da bu da belirli fiyat aralıklarına göre, e, müşterinin ödeyeceği belli tutarda kargo ücreti olur. Yine sizin ödeyeceğiniz belli tutarda kargo ücreti olur. Yani size yansıtılan kargo ücreti, e, hangi şablonda devam ediyorsanız size yansıtılan kargo ücretini buraya gireceksiniz. Ee, yine N on birin kendi anlaşmalı kargo şirketlerinin hangisiyle çalışıyorsanız o tutarı K D V dahil veya K D V hariç olarak girerek işlemlerinize, e, devam edebilirsiniz. Burada kısa bir bilgilendirme yapmak istedim o yüzden kargo ile ilgili. Örneğin burada seksen T L'ye giriyorum. Bu girmiş olduğum tutarda K D V dahil şekilde, e, giriyorum. Eğer siz, e, K D V hariç bir şekilde kargo ücretlerini girip, e, karınızı görmek istiyorsanız buradaki kutucuğu kaldırabilirsiniz. N on birde, e, N on bir listesinde her sattığınız ürünün ayrı, e, komisyonu bulunmaktadır. N on bir tarafından alınan. N on birin komisyon listesindeki, e, komisyon oranları K D V dahil bir şekilde, e, listelenmekte. O yüzden siz sadece buraya, e, satmış olduğunuz ürünün, e, kategorinin kom-, komisyon oranı kaç ise, e, onu girerek işlemlerinize devam edebilirsiniz. Bu senaryoda örnek olarak yüzde on altı olarak giriyorum. E, sizin satmış olduğunuz yüzde yirmi olabilir, yirmi bir olabilir. Onları girerek devam edebilirsiniz. Şimdi N on birde bir hizmet bedeli vardır. N on birdeki hizmet bedeli Diğer pazar yerlerine göre biraz daha farklı çalışmakta. E, iki türlü e, hizmet bedeli var. Bir pazarlama hizmet bedeli var, bir de pazar yeri hizmet bedeli var. E, şu an için e, pazarlama hizmet bedeli yüzde bir, e, yüzde bir olarak e, geçerli sunulmakta şu an. E, pazar yeri hizmet bedeli de yüzde sıfır virgül altmış yedi. Bu yüzde bir e, satış fiyatı üzerinden yine pazar yeri hizmet bedeli de sıfır virgül altmış yedi, bu da yine satış fiyatı üzerinden hesaplanan tutardır. Bu tutarlar hesaplandıktan sonra üzerine yüzde yirmi K D V'si e, de otomatik olarak hesaplanmaktadır. O yüzden buradaki alan e, da bir işlem yapmadan devam ediyorsunuz. E, gerekli alanları yazdık. Alış fiyatı, satış fiyatı, K D V'yi seçtik, kargo ücreti, komisyon oranını yazdık. Şimdi hesapla diyoruz. Sağ taraftaki alanda yine e, başlıkları size detaylı bir şekilde anlatacağım. Hesapla dedik. Şimdi buraya gelelim. Adım adım ilerleyelim. Alış fiyatını ben K D V hariç olarak yazmıştım. E, seksen T L. Biz K D V oranımızı yüzde yirmi seçmiştik. yüzde yirmi K D V'sini eklediğinde on altı T L'lik bir K D V çıkmakta. Toplam K D V dahil alış fiyatımız doksan altı T L olmakta. Burada K D V hariç, K D V ve K D V dahil göstermemin sebebini yine net karı hesaplarken size, e, net bir şekilde açıklayacağım. E, N on birin, e, kısmına bakalım. üç yüz T L satış fiyatı yazmıştık ve biz bunu K D V dahil yazmıştık. K D V dahil üç yüz T L idi. Bizim yine K D V oranımız yüzde yirmi. Bunun, e, bu fiyatın üz-, içindeki K D V tutarı da yüzde yirmiden sebep elli T L'dir. K D V hariç fiyatı bu ürünün, e, iki yüz elli T L'dir. Tamam, burada da, e, okeyiz. Şimdi kargo kısmına gelelim. Kargo kısmını da ben burada yazarken K D V dahil bir şekilde yazmıştım. K D V dahil kutucuğu işaretli. E, o yüzden K D V dahil satırında seksen T L gözükmekte. Yine kargo ücreti, komisyon, hizmet bedeli tüm bunların hepsi yüzde yirmi, e, K D V'si, e, vardır. O yüzden kargonun da kendi içindeki yüzde yirmi K D V'sini, e, hesaplama aracı otomatik hesaplıyor. Kargo K D V'si de on üç virgül otuz üç çıkıyor. Kargo K D V hariç de altmış altı virgül altmış yedi çıkıyor. Yine bir sonraki adıma geçelim. Komisyon K D V'si, e, biz burada şunu demiştik. E, N on birde, e, kategoriler K D V dahil olarak komisyonunu, e, N on bir vermekte. E, yüzde on altıyı, e, satış fiyatı üzerinden K D V dahil şekilde, e, kırk sekiz T L çıkmakta. Yine bunun da yüzde yirmi K D V'si kendi içinde baktığımızda K-, komisyon K D V'si sekiz T L. Komisyon K D V hariç tutar da kırk T L'dir. Şimdi hizmet bedelini satış fiyatı üzerinden, e, pazarlama hizmet bedeli yüzde bir artı e, K D V'si, e, pazar yeri hizmet bedeli sıfır virgül altmış yedi satış fiyatı üzerinden, e, yüzde yirmi K D V'si alarak hesapladığında sistem bunu otomatik hesaplamakta. altı virgül sıfır bir çıkmakta. Bu K D V dahil bir şekilde tutarı altı virgül sıfır bir. Bunun içerisinde yüzde yirmilik K D V tutarı da bir T L, K D V hariç tutar da beş virgül sıfır bir T L'dir. Şimdi bir de e-ticaret stopaj vardır. Bu e-ticaret stopaj, e, bir Ocak iki bin yirmi beş tarihi itibariyle, e, K D V hariç satış fiyatı üzerinden, e, alınan yüzde birlik bir e-ticaret stopajıdır. E, bu, e, stopaj, e, yani pazar yeri tarafından, e, satıcı adına, e, devlete ödenen, e, bir vergi borcudur aslında. Şimdi bunu da K D V hariç tutar üzerinden yüzde bir hesaplanmakta. Bizim K D V hariç satış fiyatımız iki yüz elli T L idi. yüzde birini hesapladığında iki buçuk T L çıkmakta. Şimdi ben, şimdi biz tüm bu hesaplamaları yaptık. E, karımızı, e, nasıl göreceğimize bakalım. Şimdi bu satıştan sonra N on bir, e, bizim hesabımıza bu satışın karşılığında bir ödeme yapıyor. Kendi kesintilerini yaptıktan sonra. Nedir bu kesintiler? Şimdi e, yine ilgili, e, sayfanın, e, alt kısımlarında açıklamalar da var. Hatta buradan gidelim, e, oradan bahsetmektense. E, satış fiyatı, e, K D V dahilden, e, biz komisyon K D V dahili çıkartıyoruz. Kargo K D V dahili çıkartıyoruz. Hizmet bedeli K D V dahili çıkartıyoruz ve, e, e-ticaret stopajını çıkartıyoruz. Yine burada bakalım. Satış fiyatından komisyon K D V dahil, hizmet bedeli K D V dahil, kargo K D V dahil, e-ticaret stopajını da çıkartıyoruz. Yani biz üç yüz T L'den, e, kırk sekiz T L'yi, seksen T L'yi, e, altı virgül sıfır bir ve iki buçuk, e, T L'yi çıkarttığımızda Trendyol bizim hesabımıza yüzde altmış üç virgül kırk dokuz T L'lik bir ödeme yapıyor. Kendi kesintilerini yaptıktan sonra. Tamam, bize bu ödeme geldi ama bizim bu net karımız değil. Çünkü biz bu ürünü satarken, e, bu ürünü tedarik ettik veya ürettik. E, bunun, e, bir alış maliyeti veya üretim maliyeti, artık nasıl siz değerlendiriyorsanız, e, biz bu ürünü alırken doksan altı T L'lik bir ödeme yaptık. O yüzden biz N on bir ödemesinden de bu doksan altı T L'yi ve devlete ödeyeceğimiz K D V'leri çıkartarak cebimize kalan net karı bulmamız gerekiyor. Burada da yine açıklama kısmında da var zaten. Ee, N on bizim net kar kısmı. Ee, N on birin yaptığı ödeme alış fiyatı, e, K D V dahil ve ödenecek K D V'yi çıkarttığımızda, e, elli beş virgül seksen iki T L kalıyor. Ama burada ödenecek K D V kısmını, e, da hemen, e, anlatmak istiyorum. O kısmı atladım. E, burada ödenecek K D V'de şöyle bir olay var. Şimdi biz bu satıştan, sonrası devlete ödeyeceğimiz elli T L'lik bir K D V çıktı. Ama bu satış sürecinde bizim bazı ödemiş olduğumuz K D V'ler var. Ee, örneğin alış fiyatı K D V on altı T L ödemiştik. Zaten burada bir ödemiş olduğumuz bir K D V mevcut. Yine biz, e, kargo, e, N on birin, e, kargo anlaşması üzerinden kullanmış olduğumuz kargoda, e, içerisinde bize kargo K D V'si öde-, ödedik on üç virgül otuz üç. Yine komisyon K D V'si ödedik. Ee, yine burada, e, hizmet bedeli K D V ödedik. Şimdi bu tutarlar, e, içerisinde elli T L'den ödemiş olduğumuz, yani ödeyeceğimiz elli T L K D V'den ödemiş olduğumuz K D V'leri çıkartıyoruz. elli T L'den on altı T L'yi çıkartıyoruz. on üç virgül otuz üçü çıkartıyoruz. sekiz T L'yi çıkartıyoruz ve bir T L'yi çıkartıyoruz. Bunları, e, elli T L'den bu saymış olduğum K D V'leri çıkarttıktan sonra on bir virgül altmış altı T L kalmış oluyor. Yani bizim bu satış sonrası devlete ödeyeceğimiz aslında, e, K D V on bir virgül altmış altı olmuş oluyor. Çünkü zaten biz, e, bu ürünü satarken bir on altı T L alış fiyatından sebep bir K D V ödemiştik. Yine kargo K D V, e, komisyon K D V, hizmet bedeli K D V. Yani bizim aslında burada net ödeyeceğimiz K D V'nin, e, on bir virgül altmış altı olduğunu, e, söylüyorum. Direkt, e, elli T L'lik bir K D V ödemiyoruz. Bu süreç içerisinde katlandığımız bazı K D V'ler var. Yine net, e, kâra, e, gelirsek N on birin bize yapmış olduğu yüz altmış üç virgül kırk dokuz T L'den, e, alış fiyatı K D V dahil olan doksan altı T L'yi çıkartıyoruz. Bir de yani biz bu ürünü aldığımız kişiye borcumuzu ödüyoruz, e, ve devlete de K D V'mizi ödüyoruz. Bize, e, bu alışverişten net kalan tutar elli, net kar yani elli beş virgül seksen iki T L olmakta. E, yine burada da açıklama kısımları var. E, şimdi video olduğu için bu şekilde hemen hızlı hızlı bahsediyorum. E, bizim burada bir de kar marjımızı, e, görmek istersek kar marjımızı da satış, e, net karımız elli beş virgül seksen iki idi. Satış fiyatı içerisindeki, e, yüzdelik alanda bizim kar marjımız olmuş oluyor. Yani elli beş virgül seksen ikinin, e, üç yüz T L içerisindeki oranı. Yine net kar marj oranı da burada, e, formülüyle sizlere, e, verdim. Buradan da yine bakabilirsiniz. E, net kar marjımız da bu şekilde çıkmış oluyor. E, başka burada sizlere vereceğim bir detay var mı? Yok. E, yine bu videonun altında, e, bu araçla ilgili sormak, sormak istediğiniz veya herhangi bir, e, şey, e, danışmak istediğiniz bir durum olursa da, e, yorumlarda belirtebilirsiniz. E, yorumlara hızlı bir şekilde dönüş yapıyorum. E, bu şekilde detaylı bir, e, kar hesaplama aracını, e, sizlere ücretsiz bir şekilde sunuyorum. Herkese bol kazançlar, hayırlı işler diliyorum.